Arkadaşlar, bugün yeni açtığım hesaptayım. Kupası bin dört yüz yetmiş yedi. Bu, ve bu hesapta tahmin edemeyeceğiniz iki karakter var. Gene ve Gale. Gene'yi yeni çıkarttım. Daha demin şu mega, mega kutudan çıktı. Buradaki elli birdeki. Buradaki. Gale'ı da zaten dün videosunu attım. E, kaç tane çıkmıştı? otuz dokuzdan mı? kırk yediden mi ne çıktı? Veya otuz, evet otuz beşte otuz beş. Bugün de Gene çıkarttım. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.